Karanlık deryalar ruhumda çağlar, paslı bir ok gibi battı ayrılık. Her gece yıldızlar ufkumda ağlar, dipsiz kuyulara attı ayrılık. Sensizlik hançeri iner göğsüme, zincirler vurulur garip gönlüme. Kurşunlar saplanır seven kalbime, göğsümün üstüne çattı ayrılık. Dost bildiğim canlar kaldı kursakta, sadakat yurdunda sadık dursak da, yalnızlık tahtıyla gurur duysak da, aşkın pazarında sattı ayrılık. Zaman zindanında çürüttü beni, küllere çevirip öğüttü beni. Acılar koyunda büyüttü beni, ölüm uykusuna yattı ayrılık. Virani, yıllardır yar diye yandın, umuda sarılıp acına kandın. Vefasız yüreği, vefasız yüreği sen yar mı sandın? Vefaya zehrini kattı ayrılık. Vefaya zehrini kattı ayrılık.